Merhaba. Bugün Baturay gibi hissettim kendime. Brawl Stars oynuyoruz. Ee, yanımda birisi var. Ee,
Düşünün ben kimim?
isminden anlatıyorlar ki. Yanımda Mustafa var arkadaşlar.
Nasıl?
Mus hmm,
Beni hatırlamıyorlar.
hatırlıyorlar.
Benimle Brawl Stars. Ay Brawl Stars diyorum.
Ee,
Bunu hep biliyoruz.
ee, şey arkadaşlar bu videoya tamı tamına böyle şaplatmama rağmen böyle şaplatıyorum ya. Buna güzel şey gelsin. yirmi like gelsin. Sence Mustafa kaç like gelsin?
otuz gelsin.
Gelmez biliyorum ama bir zorlarız. Arkadaşlar size Brawl Stars'ta bilinmeyen şeyleri göstereceğim. Ee, yeni bir şeyler gelmiş. Mesela durun. Görüyor musunuz? Mesela Mustafa sen de bak. Görüyor musun? Burada sekiz bit var. Görüyor musun? Hackleniyor. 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 Bunu yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır dedik ve oyun çöküyor ve Google'a geliyor. Evet.
Çüş.
Bak bak sekiz bit ne diyor?
Ha, error verdi diyor.
Şimdi sekiz bitin oyununa geleceğiz arkadaşlar. Slime yaptım da bugün slime'ı oynuyor. Daha elinde boraks yok. Slime yapışır. Şimdi buna tıklıyoruz.
Türkçe'ye niye tutmamalı?
Bak şimdi Project Laser. Aslında arkadaşlar Project Laser Brawl Stars'ta eski adı. Brawl Stars'ın eski adı Project Laser. Mesela bu sekiz bitin oyunu mesela. Başka bir dünyaya da geçebiliyorsunuz. Mesela ben şu anda kontrol ediyorum. Görüyor musunuz? Başka bir dünyaya mesela alev topu ben mesela uzay topu gönderiyorum. Neyse artık siz bilirsiniz. Hemen bakın böyle bir şey var oyun. Bakın. Diğer ki bölüme geçmek için ha, orada bir yer var ya, mesela götüreceğim şimdi sizi oraya.
Ha, bir şey söyleyeyim mi? Slime çok güzel.
Ya abone olup like atmayı unutmayın. Sizi götüreceğim şimdi oraya. Kung Fu Panda olacak sekiz bit.
Aa, götüremez.
Götürürüm. Adam gibidir.
Ya bırak oynayayım. Elime yapışmıyor.
Gördün mü? Getirdim.
Yapışmıyor ki. Alıştı bana.
Evet arkadaşlar böyleydi. Şimdi Brawl Stars'a yeniden geri gelelim. Hemen geri gelelim. Bu da sekiz bitte bir şeydi. Bir e,
Uygulama gibi bir şeydi.
oyunu, sekiz bitin oyunu diyelim. Bunu e, bütün YouTuber'lar çekti. Ben niye çekmeyeyim dedim. E, mesela şimdi savaşlara gir. Bak.
Shelly ile mi dalın yani?
Oynama oynama dur. Tamam.
Bir şey söyleyeceğim, ben de Shelly'nin kostümü var.
Arkadaşlar. Ne? Bandita şeydi mi?
Bir bakayım, sende yok.
Ne? Ne şeydi?
Shelly'nin kostümü.
Hangi kostüm?
Bilmiyorum.
Neyse.
Yıldız, Yıldız Shelly.
Şey şey mi? Nereden buldun o kadar elması neyse. Arkadaşlar bakın. Farkındaysanız saçı kırmızı. Evet. Jesse'nin saçı kırmızı. Değil mi Mustafa?
Hmm, ne oldu şimdi?
Çıkalım. Burada. Burada neredeydi o? Pembe e, şey Jesse anne. Bak bunun da saçı kırmızı.
Ne alaka?
Mesela anneler işte. Bir tane daha karakter vardı. Onu da unuttum. Siz
Ya bak burada burada.
He, Jackie de geldi. Jackie'nin de saçı kırmızı. Bir de
Ama arkada siyah duruyor.
bir de Carl'ın bir şeyi daha var. Mesela deneye girelim. Gelin şimdi. Bakın. Şimdi
Yapışmadı, senin yüzünden yapıştı.
Carl'ı durun bir dakika. Dur dur ya bir slime. Aa sen mesela Carl'ın kazmasını atacağım. Öl ya başımın belası. Bakın buradan atıyorum. Farkındaysanız duvardan geçiyor. Bakın. Mesela dur ultimi atmayayım. Mustafa bak izle işte. Bak bunu atıyorum. Buraya geliyorum, duvardan geçiyor. Bu da bir şey. Yani anlamadım ama duvardan geçmemesi lazım. Normalde duvarı kırması lazım kar. Bana göre öyle olması lazım bence. Baksanıza hem ne kadar giderse o kadar uzağa gidiyor. Ama böyleyken de kıramıyor. Böyleyken hiçbir şey yapamıyor yani. Kar böyle.
Diğerki deneyimize geçelim. Arkadaşlar diğerki görev tepinme tepinme şımartma. Bu arada kulübümüze katılmayı unutmayın. Arras. Kulübümüze katılmayı unutmayın.
Kulübün adı ne? Ben de katılayım. Kaç kupa?
Sıfır kupa Arras. Hatta arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Ee, gereken kupa altı.
Hayır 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 hayır.
Sen kaç kupasın?
yüz, yüz dört, kırk bir işte.
Ezik.
iki yüz mü?
iki yüz kupa ol.
Sıfır olmaz mı?
iki yüz kupa olacaksın. Burada deliler katılamaz. Oğlum bir tepinme ya.
Tepinemiyorum. Sıkıştım çünkü.
Şimdi neyse. Diğer şeyimiz ise arkadaşlar.
Ben bir şey biliyorum, yapabilir miyim?
Ne? Hı. Hı.
El Primo değil mi?
Ne?
Ender değil mi bu?
Hı.
E, yeşil.
Hı.
Bu da yeşil. Niye bu yeşil? Mesela diyelim başka yeşil olan bir tane mesela. Ender olmayan bir tane yeşil vardı, onu da unuttum.
Bende bir tane daha var.
Bunda bir bağlantı var ama ben de anlayamadım.
Onda bir bağlantı yok. Onda şey var. Enderlerin gösterişi mesela. Bunlar mavi. Bak Rico Süper Ender. Bu da Süper Ender. Mesela bu kupa yolu açık mavi. Bu da kupa yolu. Bu da kupa yolu. Bu da kupa yolu. Bu da kupa yolu. Ve bu da kupa yolu. Bak bunlar destansı ve mor. Bak mor. Destansı mor. Mor. Mor.
Tamam tamam.
Mor. Heh.
Ama ben işte.
Neyse arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Bakın.
Hoşça kalın.